Evet arkadaşlar, yeniden bir P B videosuyla daha karşınızdayım. Ee, son ses güncellemesi de Rengar'a eklendi. Ee, kelle avcısının stack sesini değiştirmesini söyledik. Eskisini eklesin dedik. Ee, o da yenisini yapmış abi. Ama e, daha iyi olmuş yani.
Sihirdar Vadisi'ne hoş
Ama bir tane bir ses koymuş abi. Metal sesi gibi. Böyle bir değişik bir ses geliyor. O güzel değil. Ama onun dışında böyle e, ejder üflemesi gibi bir ses getirmiş.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Aha. Valla abicim. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oldu orada? Oyun dondu. Ping mi girdi? Oyun mu dondu? Bir şey oldu orada.
Bir rakip katledildi.
Neyse, sıkıntı değil. Hatta dön abi, pot daha al. Çünkü olmaz yani.
Minyonlar harekete geçti.
Yük gelmedi olsun. Kili de ben alamadım. Orada oyun mala bağladı. sıfır bir başladık. iki asist, e, sıfır yük. E, bu da işte aynen aynen. Bu da oyunun işte yarraklığı abi. Yapacak bir şey yok.
Canavarlar da korkar.
E, onun dışında ultideki bug düzeldi arkadaşlar. Hırıltılar artık çıkmıyor. Ulti bittikten sonra hırıltılar oluyordu kelle avcısında, artık olmuyor. E, oyun ses ayarlamanı yaptı. İşte skill seslerini falan ayarladı. Görüyorsunuz. beş stack sesi artık böyle oldu. Ee, onun dışında pek bir şey değişmedi. Diğer kostümlerde birkaç bir şey ayarladı. Ee, böyle gelecek arkadaşlar sesler. Artık eski atlama sesini falan getirmedi arkadaşlar. Ee, eski atlama sesiyle yeni atlama sesini biraz karıştırdı. Değişik bir şey yaptı. Olsun, yine eskisinden daha iyi şu an arkadaşlar. Hiç yoktan iyidir diyorum ben abi. Öyle. Ee, bu arada arkadaşlar e, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Takımından biri katledildi.
Rica ediyorum. Abi ne oluyor? Şu an bayağı pingli oynuyorum oyunu. Oyunu da Türkçe yaptım bu arada P B'yi. Geliyorum abi aşağı. Sanki beni duyuyor ya adam. Geldim.
O flash neydi? Neyse. Oo, ne vurdum lan adama. Güzel oldu bu. Ee, stackleri aldık abi. İki tane. Güzel.
Katilin yolundan yürü.
Bir de Kha'Zix Mazix alsalardı da size o sesi gösterseydim. Artık Rengar Kha'Zix'i gördüğü zaman düz bir şekilde e, eski iki sözcüğü söyleyecek arkadaşlar. İki sözcükten birini söyleyecek. Evet, görüyorsunuz.
Kellen ödülüm olacak.
Bing diye bir ses çıkıyor. O ses hoş değil ama ondan sonra bir ejder gibi bir ses çıkıyor. Güzel olmuş. Evet, zıplıyordum az kalsın adama. Ama olmadı. Şu an şuraya doğru böyle gitmem yanlış ama bir işin çıkarsa ölebiliriz.
Kimin kellesini alayım?
Bu adam bunu mu alıyor şu an? Şu andan itibaren alıyor mu onu? Bunu. Evet. Kestim adamı.
Zaferlerim.
Hop hadi be. Niye öldüm ben? Ha, tutuştur attı herhalde. Tutuşturunu öldüm ben büyük ihtimal. Ne yapıyoruz? Tiamat alıyoruz arkadaşlar. Tiamat. Bir de bot alacağım ben. Ne alalım? Malum çok yavaş gidiyoruz abi.
Ava giderken avlanma.
Güzel bir başlangıç. Ee, iki siteğimiz kaldı. Bu arada artık yani şu Rengar'ın kemik diş kolyeleri, kolyesini güçlendirmeleri lazım ya. Yani
Kolay av.
gerçekten fullledim mi adam akıllı güçlenmesi lazım çarın. Ya da asistleri de sayması lazım. Çünkü böyle asist alıyoruz abi. Yük gelmiyor falan, sıkıntı yani baya. Çar yükleri alamayınca bir boka yaramıyor zaten. O yüzden bir güzellik yapmaları lazım. Versin şu X P'yi.
En güçlü.
Bu arada e, dördüncü W'nün sesini biraz kısmış adam, onu fark ettim. Ne oluyor abi? Akali'ye deneriz ya.
Gerçek bir avcı durdurak bilmez.
Gelirse bu tarafa. Bir de bota da gidebiliriz. Bayağı itmişler. Gelsin hadi bu. Hadi abicim. Adam gelmeyecek herhalde. Ben bir ineyim aşağı doğru.
Saldır.
Burada sub villain'ımız var abi. Aha. Aha. O güzel flash kanka. Oyun niye drop yiyor ya? Neyse, sıkıntı yok. Bu ne yapıyor abi? Peki. Kolaydı. Gel abi ejdere. Ejderi de alalım.
Adam bile bile öldü bana ya. Çektim. Arkadaşlar ee, lütfen videoyu beğenelim. Bakın buraya kadar izleyen varsa abonemiz hiç artmıyor abi. Üzülüyorum. Gerçekten. Abone olmayan varsa bir abone ol butonuna basıversin be. Ne olacak sanki? Bir de zili açsa öyle video attığımda zili açmayanlar da varsa böyle zilimi açarlarsa kanalın e, attığım videoları anında haberdar olabilirler. Çünkü Rengar'a değişiklikler geldiği zaman ben bunları size hep bildireceğim arkadaşlar. Bu yönden sıkıntı yok yani. Ee, yani böyle tarzda değişiklikler geldiği zaman
Rahatlık zayıf.
bildireceğim. W'ye bok gibi bastık. Yampiri alıyor. Alsın. Q sesini bayağı iyi arkadaşlar bu arada. Q sesi acayip güzel olmuş ama metalik sesini kaldırsa güzel olurdu ya. Hemen alıyoruz abicim alt itemleri. Ee, ne yapıyoruz? Bunu şey yapalım. Ee, ne olur ne olmaz bir pot daha alalım. Bu ne yapıyor abi? Bir Akali kalmış bu arada. Sandra ama öldü ki. Yani. Bir Akali kaldı. Akali'yi de birazdan keseceğiz gibi duruyor gençler. Yani her türlü öleceksin sen kanka ya. Boşa atıyorsun onları ya. Her türlü gidecek. Evet. Şöyle açalım abi.
Kimin kellesini alayım? Bana
Bota gank gideceğim. Bu arada arkadaşlar upload hızım düzeldi. Rengar'ın sesleri T R'ye gelince yayınlar açacağım Twitch'te. Twitch'e de aşağıdan e, açıklama linkinden gelebilirsiniz. Yakında Twitch'te yayınlara başlayacağım. Hepinizi bekliyorum abi. Ee, bot geri çekildi.
katilin yolundan
Ben mid'e gidiyorum. O ne?
Öl kanka. Öl kanka. Güzel. Helal Lissandra. Bizim Lissandra da karşı biraz sallıyor.
Giderken avlanma.
Herhalde. Güzel. Hatta Yantri'ye ben zorlarım ya. Nah zorlarım. Ha ben bunu keserim.
Bir avcı dur.
Yani. Gelsin kanka. Ama gelmesin, bir gelmesin. Gelmesin ama. Ha, öldük ya. Tüh. Şu canları alsaydım belki keserdim Aatrox'u da. Çalıya kaçmaya çalıştım. Akali geldi zaten. Akali hiç tahmin etmiyordum. Ben Caitlyn'i gördüm de orada. Caitlyn geliyor sandım. Neyse. Sıkıntı yok. Öküz gibi para birikti zaten. Şöyle alalım. Ee, bu arada yayınlarda da arkadaşlar artık e, Challenger'a kasacağım.
En güçlüleri
Yani bu sezon pek şey yapamayabilirim çünkü sınava hazırlanıyorum. Ee, belki ama arada bir açarım yani. Tek çift ranked atarız. Öyle ta tam tryhard'da oynayamayacağım. Çünkü dediğim gibi çok vaktim yok. Oyuna çok fazla giremiyorum. Abi geliyorum. Geliyorum da ultim on saniye ya. Gerçekten çok başarılı bir totemdi bu. Bedava gitti adam ya. Ne yapıyor bu? Böyle bir şey yok yalnız kanka ya. Sen ne, ne yapıyorsun? Ha gel hadi gel, sen de gel hadi. Çabalarınız boşa kardeşim. Ben çok fena kastım. Ejderi de alalım abi. Hop. Güzel oldu bu da. Yine okyanus ejderi çıktı. Allah'ın bu okyanus ejderi öküz gibi F P S düşürüyor arkadaşlar. O yüzden çıkmasından hiç hoşlanmıyorum abi.
Benim olacak.
O ping sesini koymasındaki amaç neydi acaba? Neyse. Yok.
Avın kokusu.
Akali buraya gel Akali. Nereye kaçıyor? Ben Akali'ye gidiyorum. Akali benden kaçıyor. As. Oo, adam fena kaçtı ya. Ne oluyor? İşin?
Canımı
Oğlum W bastım yanlışlıkla ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Şşş, hey. İşin yampiri mi oluyor? Yok. Evet. Akali bayağı değişik bir şekilde öldü. Akali sıçra abi.
Düştü düşecek.
Tipe bak. Tipe bak. Ah. Ah! Abi gerçekten düşündüğüm şey oldu. İnanılmaz ya. Abi inanılmaz gerçekten. Neyse sıkıntı yok abi. Belliydi bunun olacağı. <clears throat>
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Orada minyon da beni blokladı. O minyon biraz daha şey olsaydı, gitseydi bozabilirdim. Biliyordum minyonun bana döneceğini ama bekleyemezdim çünkü base atacaktı. Unlucky oldu biraz, neyse. T R'ye gelse de güzelce oynasak ya.
Bakalım. Ne kadar güçlüler.
Rengar daha da havalı oldu arkadaşlar böyle, öyle değil mi sizce? Nasıl olmuş? Yorumlarda belirtin abi. Eskisinden daha mı iyi oldu yoksa yeniler daha mı iyi sizin için? Bence böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Oğlum bot lane'de neler oluyor? Neyse abi bakalım.
Takımından biri katledildi.
P V'deyiz. İnsanlar ölüyor mu? P V'de olduğumuz için oyunlar biraz kısa sürüyor arkadaşlar.
Ava giderken
Yani aşırı kolay oluyor genelde. Hop. Biliyorum abi çok. Hop. Selamun aleyküm. Kanka ya. Yani imkansız kaçamaz. Aha. Kanka. Abi. Oha.
Bir rakip katledildi.
Lol. Geliyor. Oo öldürdü. Güzel abi. Şu an alamet alabilirim ama bilerek almayacağım abi. Bu oyun gerçekten bitecek yani. Gidecek şu an.
Hemen yoğunluğumuzu alıyoruz arkadaşlar. O neydi lan? Caitlyn geldi oraya herhalde. Yoğunluğumuzu alıyoruz arkadaşlar hemen. Bu botu almayacağım ya. Almayacağım o botu.
Sadece en güçlüleri avlarım.
Hatta bir dakika şöyle yapalım abi. Bunu satalım. Kesinlikle aynen. Ninja tabimizi de hatta alalım arkadaşlar, değil mi? Bakalım abi.
Yakışan bir ödül.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Düşman.
Bir rakip katledildi.
Gerçek bir avcı bırak bir.
Oraya gelebilir miyim? Geldim. Bu adam fena vuruyor bana. Oğlum. Kötü oldu bu.
Hazırsan saldır.
Kanka keseriz ya bunu herhalde.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Güzel.
İkide iki.
Güzel.
Durdurulamıyor.
Oo, bot değil. Onlar sürüyor birazdan büyük ihtimal. Evet, şöyle yapalım arkadaşlar.
Rahatlık zayıflık getirir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aciz yaralı.
Vermediler. Ee, Caitlyn kardeş.
Buraya kadar.
Caitlyn kardeşi öleceksin. Güzel. Bu ne abi? O adam totem attı korkudan herhalde. Az siktir. Hop bir dakika. Lan! Oğlum bir durun lan. Ah! Ah! Abi tam zaman. Atlayıp çarp atacaktım. Ölmezdim ya. Neyse. Gecenin kıyısını alalım arkadaşlar. Trash mereş var şimdi. Sıkıntı çıkarmasın. Evet.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo baksana Samira'nın şu skill'i çok saçma olmuş ya. Skill'leri otomatik engelliyor abi. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Oo, şuna bakar mısın? Lee Sin free aldı.
Korkar.
Ne oluyor abi?
Buraya kadar.
Peki. Lee Sin bayağı free alıyor. Lee Sin oyuna döndü abi. Neyse sıkıntı yok abi. Lee Sin zaten öyle bir şampiyon olduğu için şu an aldığı kill'ler pek bir işe yaramayacak. Aatrox'u çok sinirlendim ben. O yüzden bir hıncımı alacağım ondan.
Bir rakip katledildi.
Kanka. Öl artık. Gerçekten öl artık yani. Yani şu iki item birlikte alıyorlar. Ölümsüz oluyorlar. Kanka ne yapıyorsunuz ya? Çıkın da oradan bir adamlar gelsin şuraya.
Buraya kadar.
Bak öldün abi. Bir işin gelir mi buraya? İlla biri gelir ya buraya. İlla. Ölümün dansına gidiyor Aatrox gerçekten. Ölmeyecek abi. Hadi abi kimse gelmeyecek mi buraya? Onlar ulti atmak istemiyorum ya. Ah Caitlyn gel abicim şu çalıya doğru. Burası totemli mi ya? Ulti yok o zaman. Sonra E atıp kurtulacağım sandı. Gerçekten. Dur verdiler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.